Esnafa yardımcı olacağız diyorlar. Esnafa yardımcı olsunlar. Fakat vatandaşın cebinde para olmadığı müddetçe esnaf esnafa gidip de lokantada bir yemek yiyebilir mi yani insanlar? Yemiyor zaten. Ne burada gevrekçilere gidiyor, iki tane gevrek alıyor. Bir biraz da peynir. Hangi vatandaş gidiyor da burada lokantaya oturuyor? yirmi lira bir çorba ya. Ayıp ya.
Abi bir liralık şey burada, bir liralık Türkiye'deki bir liralık şey sekiz lira oldu abi.
Ayıp de, ayıp denilen bir şey var.
sekiz lira oldu, bir lira, bir liralık.
Ters oluk var abi.
üç bin, üç bin beş yüz, üç beş bin liralık telefon var ama dayı nasıl olacak ya?
Eyvah, telefon muhabbetine girdi.
Ya o
on bin liralık telefon var
Borç abi, hepsi
ya benim
ceplerimizde dayı ya.
borç, hepsi borç.
cebimde de
Almayacaksın, almayalım.
Tabii tabii ama borç yani biliyorsun.
Bu bizim elimizde değil mi? Almayalım. Ülkemizi kalkındıracak olan biz değil miyiz? Herkesin en lüks arabayı bilmiyoruz mu şu an? Biniyoruz.
Öyle dersek şey olur abi.
Biniyoruz.
Ama
En lüks yerde de yiyoruz.
ya ya
benim bile arabam yok abi.
Demek ki para var bizde.
ben kardeşim ne diyorsun sen ya? Ben benim cebimde bin liralık telefon var.
Binersin daha. Yaşın geç senin. Bilmiyoruz abi. Binersin. Cidden yani üzülüyorum yani. Ben de üzülüyorum yani. Niye o kadar herkes istediği gibi yaşıyor. Parası da var. Var yani. Herkeste para var yani.
Abi insanlar perişanız diyor. Duymuyor musun?
Kimde para var ya?
İntihar edenler var. Öyle deme, o kadar da geniş değil.
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? İş beğenmiyoruz. Bak Yeni Asır Gazetesi, İzmir Gazetesi. Sürekli iş arıyorlar, eleman arıyorlar. Ama herkes böyle beş milyar on milyar maaş bekliyor. Var mı öyle bir güzellik? Üniversite mezunu üç bin lira dört bin lirayla başlıyor.
Ama kira yetmiyor, doğalgaz yetmiyor. Bu adam diyor ki ne yapacağım ben? Şimdi orada da sıkışıyor.
Kardeşim hak, tamam orada yok haklı, orada da haklı ama e,
Yani üç bin lira verdim mi o adam intiharın eşiğinde yaşar yani.
yetmiyor, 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 yetmiyor canım. Bunu katılıyoruz yani, yetmiyor, yetmiyor abi.
Abicim zaten bu süreç içerisinde bu süreç içerisinde zaten milletin, tamam mı? Kendine böyle ev almak için, işte evlenmek için ayırdığı paraları yiyorlar şu an. Anladın mı? Onlar bitiyor şu an yani.
Şimdi marketlerde zam yapıldı değil mi? Bütün e, büyük mağazalarda zam var. Girmeyelim, almayalım bir hafta on gün. Almayalım. Hep beraber almayalım, bakalım ne olacak. Fiyatları düşüyor mu düşmüyor mu?
Öyle bir bilinç var mı efendim toplumumuzda?
Ne yiyeceğiz?
E, var işte ama şey modern ülkede yaşıyoruz.
Ama öyle bir bilinç yok efendim burada. Olsa zaten bu kadar devlet de zam yapamaz ama.
Ha, var, paylaşabiliriz. E, sosyal medyada bazen yürüyüş yapmak için, bir şey yapmak için hep beraber paylaşıyoruz.
Bir şey soracağım.
Değerlendirebiliriz ama.
Gayri safi milli hasıla ne kadar? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Gayri safi milli hasıla ne demek biliyor musunuz?
Hayır.
Gayri safi milli hasıla Türkiye'de bugün dokuz bin dolar civarında, yani kişi başına düşen ülkenin ürettiği e, rakam. Senin evine kişi başı dokuz bin dolar aylık giriyor mu?
Girmez.
Şey yıllık, pardon yıllık.
Kimse yok, girmez.
Niye?
Ben T L olarak aldığım için dolar olarak çalışmıyorum.
Hayır, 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 hayır.
T L'ye
T L
T L olarak.
çevirelim diyor.
karşılığında diyorum. T L karşılığında.
Gene girmez. Bir eve bir, bir senede üç yüz bin lira girmez.
dokuz bin, dört kişi olsa dört kere dokuz, otuz altı, otuz altı bin dolar.
otuz altı bin dolar.
Bu ne demek? Ülkenin ürettiği. Peki nerede? Yok diyorsun, otuz altı bin dolar girmiyor bizim eve diyorsun.
Ya otuz altı bin dolar girmiyor.
O nerede? Hani cep telefonlarımız vardı.
on beş yirmi bin dolar giriyor. yirmi bin dolar giriyor.
Bunlar da zaten bize kapitalizmin bir diretmesi.
Çalışıyoruz ama.
Tabii ki bu şekilde, ama bunun sorumlusu ben miyim?
Herhalde yani. Ya her şey şimdi devlete, insan olarak yani şimdi devlete devlete suçlayabiliriz yani.
Genel olarak bak. Onun için öyle çok toz pembe gösterip e, yönetimleri, devleti değil, yönetimleri suçlayabilirsin.
Şey, suçlayabiliriz devleti. Yönetimi suçlayabiliriz. Ama bizim biz insan olarak bizde de suç var.
Almayalım, yapmayalım diyor.
Bireysel olarak kimse yo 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 hayır öyle değil. Yani sorun şurada.
Ya tepki veriyoruz mu ya? Avrupa ülkeleri veya e, Latin Amerika ülkelerinde tepki gösteriyor insanlar.
Sorun şurada.
Sokaklara dökülüyor.
Göstermiyor. Üçüncü dünya ülkelerinde yok.
Biz
Ancak İskandinav ülkelerinde, yani e, gelişmiş ülkelerde ve emperyalist ülkelerde görürsün bunu ancak. Onun dışında göremezsin. Bireysel olarak bu çocuğu suçlayamazsın. Yani bu çocuğa alternatifleri sunarsın, karşılığını alamazsan tepkini verirsin, söylersin. Anlatabildim mi?
Efendim peki şu soruyu sormak istiyorum. Bu otuz altı bin dolar nerede?
Ben de bilmiyorum.
İşte o yüzde ikide yüzde üçte.
İşte bilmiyorum ya.
Bütün ihaleleri alan onlar da, onlarınki bize bölünüyor.
Tamam mı? Yani aynen. Bugün halen daha sen e, hani e, ekonomik anlamda köprülere, otoyollara geçiş ücreti verebiliyorsan şirketler ödeme, paran var demektir. Bugün esnafın kabahati yok. Esnaf niçin fazla rakam? Hayır. Köylünün de kabahati yok. Çiftçinin de kabahati yok.
canım yani köylüye
Arada yüklemiş olduğun vergi sırasıyla hepsi bine bine geliyor. Nihai tüketiciye de geliyor. Yani esnafın da bu anlamda bir kabahati yok.
bize yansıyan zam, fiyatlar yüksek olarak yansıyor. Bugün İzmir'de e, veya Türkiye genelinde ben iş yaptığım için biliyorum yani otuz tane dairem var. yirmi tane dükkanın var senin. Kiraları alıyorsun, koyuyorsun bankaya. Allah daha çok versin diyorsun. Vatanına, milletine bir faydan var mı? Devletten şey bekliyorsun, köylüden. Et bekliyorsun, besi yapsın. Sebze meyve bekliyorsun, değil mi?
Bak yıllardır hükümetlerin, hükümetler size ben çarpıcı, çarpıcı bir şey söyleyeyim size.
Üretmiyor. E sen faydan yok ki diye burada sen o kadar parayı sen vatanın için hiçbir şeyin yok. Bence yok yani. Hadi satalım, üçer beşer daire satalım, çiftlik kuralım.
bin dokuz yüz seksende yok yok değil değil. bin dokuz yüz seksende bin dokuz yüz seksende Türkiye'de kesilebilir büyükbaş küçükbaş hayvan toplam sayısı altmış milyondu.
Yok. Hazır bekliyorum herkes.
Türkiye nüfusu bin dokuz yüz seksende kırk iki milyondu. iki bin on yani otuz yıl sonra Türkiye'de kesilebilir küçükbaş büyükbaş hayvan sayısı yirmi beş milyon. Geriye gitti yani. İnsan sayısı yetmiş iki milyon. Üretim e, tabii ki yetmeyince ithal. İthal angus inek getiriyorsun.
Yani bugünlerin geleceği beş on yıl önceden belliydi zaten diyorsunuz.
Tabii tabii. Rockefeller, Cargill, DuPont bu büyük şirketlere, küresel şirketlere bir bunlara bakalım. Büyük resmi o zaman göreceğiz. Bireylerde değil. Bu büyük resme. Ne zaman ki biz gerçekten vatansever olur, ülkemizin hakikaten yani e, çıkarlarını gözetir, onun için mücadele edersek, herhangi bir siyasal bir ideolojik bir yapı olmadan sadece yeşilci, doğacı, vatansever, vatansever hangi halktan olursa olsun benim için fark etmez. Benim için iki ırk var dünyada. İyi insanlar, kötü insanlar. Başka ırk kabul etmiyorum yani. Beni de ilgilendirmiyor, milliyetçilik de ilgilendirmiyor bu anlamda. Çünkü dediğim gibi yani Çok iyi bir Türk'ü de görebiliyoruz. Çok kötü bir Türk'ü de görebiliyoruz. Çok iyi bir Fransız da var. İşte demek ki iki ırk var. Başka yok yani.
İyi ve kötü.
İyi ve kötü iki ırk var yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için iyi insanlar, vatansever insanlar, ufak tefek bazı şeyleri e, örnekleyerek, insanları ötekileştirerek, birbirine düşürerek bir sonuç elde edemiyoruz yani. Anlatabiliyor muyum?
Bunları yapanlar da kötü insan olur ama.
Hep bir toplumcu musun, bireyci misin?
İyi insan olamaz.
Tek bir soru. Sen toplumcu. <laughs> Toplumcu. Toplumcunun İngilizce karşılığı ne biliyor musunuz? Sosyalizm. Yani sosyalizm. Yani diyorsun ki şimdi ben sosyalistim diyorsun. Biz yirmi sene önce sosyalistim dediğimizde hapishanelere atıldık. Türkçe karşılığı toplumculuk. Ne demek toplumcu? Benim evim olsun, arabam olsun, on bin lira bugünün koşullarıyla gelirim olsun. Ama senin de olsun, onun da olsun, onun da, onun birinin de olsun. Herkesin olsun. En az herkesin olsun. İskandinav ülkelerin birçoğunda böyle. Ha sen paranı yemiyorsun, biriktiriyorsun. İki ev aldın, iki araba aldın, üç araba aldın. Tamam, hiç itirazım yok. Ama benim en az on bin liram olmalı aylık. Ve benim en az bir arabam, yani lüks bir arabadan bahsetmiyorum. Sıradan bir arabam olsun. üç metre, üç artı bir, yüz metrekare bir dairem olsun istiyorum ama senin de olsun istiyorum, onun da olsun. Sadece bende olunca olmuyor toplumculuk. Bunu
Peki efendim sizin bakışınızı merak ediyorum. Şu anda yapılan biraz önceki gurbetçi abimiz dedi ki bakın halka gitmiyor olabilir ama devletsel olarak güzel politikalar uygulanıyor geleceğe dair. Siz bu gözle baktığınızda görüyor musunuz güzel politikalar?
görmüyorum, sen görebiliyor musun? Gelecek, nasıl görürüz bunu? Bunu şöyle görürüz yani. Ben derim ki ulan ben şurada düşüp bayılsam devlet beni alır götürür hastaneye bakar. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Avrupa'da işte efendim kimse düşen adama bilmem yardımcı, adamın öyle bir anlayış, onu devlet yapacak diyor zaten. Bu insanın hümanist olmadığı anlamına gelmiyor insanlar. Devlet alıp götürecek zaten. Beni de seni de. Benim şimdi senin var mı Türkiye'de böyle bir garantin? Allah göstermesin. Kanser hastası oldun. Bir kan kanseri hastasının aylık gideri yaklaşık on beş yirmi bin lira. Kan ilaçları bilmem neler falan lösen.
Devlet hepsini karşılayamıyor efendim.
Babamdı.
Karşılayamıyor.
Devlet hepsini karşılayamıyor. Zaten karşılayamıyor. Ben de onu diyorum yani. Var mı? Hele ki güvencen yoksa bittin değil mi? Bittin yani. İhtiyat akçesi diye bir şey vardı. yetmiş beş milyar dolar. Ne demek ihtiyat akçesi? Devletin bu gibi pandemi gibi durumlarda düştüğü darda ki ihtiyacı olduğu para.
Bugünler için.
Hemen tak çıkartı. Almanya yüzde seksen esnafın giderini karşılıyor. Yüzde seksen.
Geçen seneki makbuzunu getir diyor.
Aynen. Yüzde seksen ihtiyacını karşılıyor.
Bizdeki nerede efendim?
Devlet, devlet burada devlet yani. Bizdeki. Yok ben görmedim, bilmiyorum.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ ol.